Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Amerikan uçaklarının İran'da üç nükleer tesisi vurduğunu açıkladı. Trump, sosyal medya platformu Truth Social'da paylaştığı mesajda Fordo, Natanz ve İsfahan nükleer tesislerinin vurulduğunu söyledi. İran'ın resmi haber ajansı İRNA ise Amerika'nın hedef aldığını açıkladığı nükleer tesislerde radyasyon yayabilecek herhangi bir madde bulunmadığını duyurdu. Ajansın haberine göre Trump'ın hedef aldığını iddia ettiği tesisler önceden boşaltılmıştı. Açıklamada şu ifadeler yer aldı. Bu tesislerde radyasyon tehlikesi oluşturabilecek hiçbir madde bulunmamakta. İran, İsrail'in başlattığı askeri kampanya ile eş zamanlı olarak bazı nükleer tesislerdeki radyoaktif maddeleri tahliye ettiğini daha önce açıklamıştı. Trump, Amerikan uçaklarının İran'ın hava sahasından ayrıldığını söyledi ve operasyonu çok başarılı bir saldırı olarak nitelendirdi. Natanz, İran'ın en büyük uranyum zenginleştirme tesisi. Tahran'ın yaklaşık iki yüz elli kilometre güneyinde yer alıyor. Fordo, yüksek düzeyde korunan bir yeraltı uranyum zenginleştirme merkezi. Tahran'ın yaklaşık yüz altmış kilometre güneyinde. İsfahan tesisi Natanz ve Fordo'da zenginleştirme için gerekli olan uranyum heksaflorür gazını üretiyor. Trump, Türkiye saatiyle sabah beşte Amerikan halkına seslenen televizyon konuşmasında bu tesislerdeki nükleer kapasitenin tamamen yok edildiğini söyledi. Trump şöyle konuştu. Ya barış olacak ya da İran için son sekiz günde tanık olduğumuzdan çok daha büyük bir trajedi yaşanacak dedi. Unutmayın, daha birçok hedef var. Bu geceki en zoruydu, belki en ölümcül olanı. Başkan Trump, barış hızla gelmezse bu hedeflere yöneleceklerini söyledi. Nükleer sızıntı riski konusunda Liverpool Üniversitesi'nden Profesör Peter Briant konuştu. Briant, İsrail saldırıları nedeniyle radyoaktif serpinti konusunda endişe duymadığını belirtti. Briant, Arak tesisinin henüz faaliyete geçmediğini ve Natanz tesisinin yer altında bulunduğuna dikkat çekti. Doktor Simon Bennett de yeraltı tesislerine yönelik saldırılarda çevresel risklerin minimal olduğunu vurguladı. Amerikalı bir yetkili tesislerin bombalanmasında B iki bombardıman uçaklarının kullanıldığını söyledi. B iki G B U elli yedi A B Massive Ordnance Penetrator bombasını taşıyabilen tek bombardıman uçağı. Bu bomba dünyanın en büyük nükleer olmayan sığınak delici bombası olarak tanımlanıyor. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı yetkilileri Amerikan C B S kanalına saldırıda bu bombaların kullanıldığını teyit etti. Yetkililer hedef alınan her bir tesise ikişer adet sığınak delici bomba bırakıldığını söyledi.